Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu yaramaz tavuklar kümeslerinden çıkıp buraya yumurtaları yapmışlar.
Ya buraya yumurtalarını mı yapmışlar? Ne kadar yaramaz bu tavuklar ya.
Evet.
Neden kümeslerine yapmamışlar? Siz de Can Caner onlara yumurtalarını aramaya mı geldiniz buraya? Haydi bakalım çocuklar, o zaman bu samanların içine bakalım. Ay biraz bugünkü görevimiz zor Can. Bu samanların içinde nasıl bulacağız yumurtaları?
Buralarda falan olabilir şöyle.
Bakalım bakalım. Ay Caner gel.
Bir de çıktı var.
Yumurtaları bulmamız gerekiyor.
Çıktı var.
Çünkü yumurta çok sağlıklı, yumurtaları bulmamız gerekiyor. Burada da arkadaşlar kepçeli traktör var.
Çıktı var bir de.
Bakar mısınız ne kadar büyük. Ama Can ve Caner şu anda yumurta arıyorlar. Aa, bulamadınız mı Can? Ne yapacağız Can? Nasıl bulacağız?
Buraya dönebileceğim.
Çık bakalım, dikkatli ol ama yumurtaları bulmamız gerekiyor.
Şimdi sana dönebileceğim.
Traktöre binmeyeceğiz. Bu traktör burada inekler, danalar, tosunlar için yem hazırlıyor.
Ya.
Burada onlar için yem hazırlanıyor. Can yok mu yoksa?
Yok.
Aa, bu ya bir tane Can yumurta buldu.
Aa, ben bir tane buldum.
Bu yaramaz tavuklardı. Çok gerçekten yaramazlarmış Can ya. Aa, yumurtayı öyle atmasana anneciğim, kırıldı.
<laughs>
Ya yumurtayı kırdın Can, daha dikkatli olalım, tamam mı?
Tamam, buralarda
Başka orada yumurta var mı? Dikkat edin çocuklar. Caner dikkat et. İnerken dikkatli ol ve samanların içine bakın.
var. Aa!
Bakayım bakayım, dur dur. Aa, ver bana anneciğim onu, ver. Tamam. Başka nerede var? Ben bir tane gördüm ama söylemem.
Yok.
Yok mu?
Nerede bu?
Bakalım belki bulabilirsin. Çok zor arkadaşlar. Bugünkü görevimiz çok zor. Samanların içinde nasıl bulacağız biz bu kadar yumurtayı? Caner buldu.
Burada.
Ben sana demiştim Can, burada gördüm demiştim ama sen bulamadın. Diğerleri nerede Can? Bulamadınız mı?
Hayır.
Ya bu yaramaz tavuklar nereye acaba yumurtalarını yaptılar ya?
Aa!
Gelin bakalım. Böyle gidelim mi çocuklar? Dikkat edin ama kaymayın.
Neredeler bunlar?
Neredeler ki bunlar ya?
Yaramaz tavuklar.
Çok zor yerlere yumurtalarını yapmışlar.
Yaramaz tavuklar size.
Sizi yaramaz tavuklar sizi. Bakın arkadaşlar yumurtalarına tavukların. Ya.
Bulacağız, bulacağız ama bulmamız gerekiyor. Daha dikkatli olursanız bence bulacağız.
Burada olabilir.
Çünkü yumurta yiyemezsek büyüyemeyiz. Yumurta çok sağlıklı.
Bak olur şurada.
Hayır, olmaz Caner. Yumurtaları bulmalıyız.
Nerede?
Nerede? Bakalım bakalım, belki buralarda bir yerdedir. Bence bak şurada bir şey var. Bak şu samanları elinle çek bakayım. Acaba onların altında mı yumurta?
Yok.
Bak bir bakalım, biraz bak. Belki onların altındadır. Diğer tarafa. Aa! Ya ben sana dedim elime ver yumurtayı. Kırılmasın anneciğim. Evet arkadaşlar, 3 tane yumurta bulduk. Bir tane yumurtayı Can yanlışlıkla kırdı. Acaba diğer yumurtalar nerede? Caner orada var mı anneciğim yumurta? Nerede o? Yok, bulamadın mı? Caner sen sadece bir tane yumurta bulabildin. Abin de 2 tane yumurta buldu.
3 tane.
Bir tanesini bunların Caner buldu. 2 tanesini sen buldun. Ben gördüm ama söylemem.
<laughs> Bakalım bakalım nerede? Çok yaramaz bu tavuklar.
Çok yaramaz bu tavuklar ya.
Ben
Ben bir tanesini gördüm ama söylemem. Siz bulun. Bu yaramaz tavukların yumurtasını Caner buldu.
Ben buldum.
Caner kırdın yumurtayı ya. Neden attın anneciğim yere?
Ya, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı? Aa, daha kaç tane acaba yumurta yaptılar? Bunlar ne kadar güçlü tavuklar. Bir sürü yumurta yapmışlar.
Oh. Dur
Oradan inelim, bu tarafa gelin çocuklar. Belki bu tarafta vardır. Bakın çocuklar, gelin buraya çocuklar. Can, Caner buraya gelir misiniz? Buraya gelin bak, bence şurada bir şey var sanki.
Belki burada bir şeyler var gibi.
Orada olabilir. Haydi çocuklar buraya gelir misiniz?
Burada bakacağız, biraz arayacağız. Bakalım bakalım.
Bu tarafa gelin anneciğim, buraya gelin.
Burada bulamadık.
Buraya gelin. Buraya gelin. Haydi burada, bu tarafta yok. Burada bulamadınız. Bu taraftadır bence bu yumurtalar. Ben gördüm. Ben buldum ama siz bulacaksınız. Görev sizin göreviniz.
Burada olabilir mi ki başka? Anne çişi var.
Can şuraya bakın bak. Bence anneciğim şurada olabilir ya.
Ben buldum.
Aferin Caner sana, ver yumurtayı oğlum bana, yumurtayı ver.
Ama kırıldı.
Kırılmadı, kırmadın. Can sen de bulacaksın. Bir tane daha olabilir mi acaba?
Evet.
Yoksa yok mu bir tane daha yumurta?
Ben buldum. Hayır.
Aferin sana Caner. En çok yumurtayı Caner buldu ama üstünüz başınız saman oldu.
<laughs> Bir kere traktör vereyim.
Hayır olmaz. Çocuklar traktöre binmez. Arkadaşlar bakar mısınız bizim yumurtalarımıza? Can tam 5 tane yumurta buldu. Can, yumurta sağlıklı mı?
Yumurta yemek çok sağlıklı sabah kahvaltıda ve çok enerjim gelir.
Evet arkadaşlar, her gün sabah kahvaltıda bir tane yumurta yerseniz çok sağlıklı olursunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın çocuklar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Hoşça kalın.